Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Bugün sezon biletini alacağım. Biraz geç kaldım. Ha, hatta bayağı bir geç kaldım. Artık bir gün mü ne kalmış. Bugün onu alacağız. Arkadaşlar bu arada şu oyunu bir daha gelen adı yine gitti. Sanırım son bir kez daha gelip bitirecekler. Çünkü rozet oyunda şöyle bir rozet var. Ben en başta bunu nasıl yapacağım bilmiyordum. Bakın bu. Sadık Dost Adası'nda üç farklı etkinliğe katıl. Yani sanırım her hafta mı desem, yani her hafta gibi o sanırım yani. Çünkü bir hafta geçtikten sonra geldi sanırım bir daha. Bunlar her geldiğinde üçüne de katılırsanız size bu rozeti veriyor. Yani son bir kez daha gelecek. Onda da arkadaşlar ben tüm kostümlerini aldığım için sadece petleri kaldı ve bir tane pet kaldı. Pembe makavu çıkardım. Son seviye yaptım. Unicorn'u da çıkardım. Nerede unicorn bakayım? Unicorn! Buradasın. Ya buraya. En sonda ya. Gördüğünüz gibi ikisi de büyük arkadaşlar. <clears throat> Tukanların ikisi de büyük. Son seviye yaptım hepsini. Nerede o? Nerede? Aynen bakın. Tek boynuzlu partisi diye bir pet. Onu çıkardım. Sadece böyle kuşa benzeyen bir şey kaldı. Onu da çıkarırsam bir daha geldiğinde bayağı iyi olur. Tüm bölümü bitirmiş olurum. O zaman arkadaşlar video konumuzu biliyorsunuz zaten. P E S alacağız. Bundan önce de bir Crazy Run oynayalım. Ondan sonra da alırız. Videonun vakitini geç, vakit geçmesi için yapıyorum. Arkadaşlar videonun gerisinde de alacağım. Bu arada arkadaşlar eskiden ben direkt alıyordum. Şimdi vakit geçsin diye bir süre sonra alıyorum. Yani bir süre sonra dediğim bu Crazy bir oyun bittikten sonra almaya gidiyorum. Yani çıkmayın, alacağım yani. Ki ileriye saldı işte ileriye giderseniz şeyden oradan görürsünüz. Biraz vakit geçsin diye en baştan bir Crazy Run oynuyorum artık. Eskisi gibi değil. Hoppala. Tek başıma mıyım? Arkadaşlar tek başımayım. Bu oyun nasıl yüz bin kişi olması gerekmiyor mu ya? Ve ben bu moddan nefret ediyorum. P K X'in bunu getirmesi benim için çok kötü oldu. Belki diğer videolarda söylemişimdir, hatırlamıyorum ama benim telefonum çok kötü kasıyor. Yani sinir krizi geçiriyorum ara sıra. Niye donuyorsun diye. Yani benim telefon gibi değilse sizin telefonlarda güzel bir şey olmuş. Ama işte telefon çok iyi olmayınca, çekemeyince, Wi-Fi falan işte kasınca kötü oluyor ya. O yüzden beğenemedim de sanırım özel dünyada olduğum için tek başıma oynuyorum. Bir kez bana hata vermişti ama bundan ya. Biraz anlayamadım.
Gel buraya. Hoppa. Hayır. Ah. Hoppa. Arkadaşlar bu arada yorumlara e, şöyle bir şey yazabil... E, ben ne diyeceğimi unuttum yine ya. Arkadaşlar bu kostüme kaç puan verirsiniz yorumlara yazın. Bunu diyecektim ya. Bu kıyafet paketine P K X D Junior diğer videoda demiş de olabilirim ama bu sefer paketine kaç puan veriyorsunuz yorumlara yazın. Ve beyaz ekran tam düzeldi. Şimdi o zaman alalım. Ondan sonra da deneyelim. Ben bu kostümü en çok yanında bir tane top gibi bir şey var. Yani oyunun başındaki şu karaktere benziyor ama böyle böcek gibi. Ee, bir şey diyeceğim. Burada oyuncakçı vardı. Oyuncakçıya ne yaptınız lan? Burada o, e, oyuncak şeyde... Ha şurada. Lan bir anda ne oluyor dedim. Bu arada şu yoktu. Aynen R G V yazıyor. Eskiden şurada bir yazı vardı kocaman. Ben neyse bu sefer evde alasım gelmedi. O yüzden bunun yanında olacak. İşte bunun böyle böcek gibi olduğunu düşünün. Sizden belki biliyorsunuzdur. Şimdi o zaman paketi alıp ben geliyorum. Şöyle. Arkadaşlar geri geldim ve aldım. Hmm. Hoppa. Şimdi deneyelim. Pesi aldık sonunda. Şurada. En başta şapka veriyor. Şapkasını alalım. Tabii benim benim telefon sayesinde iki yılda alacağım tahminen. Bu arada acaba benim bu YouTube'da bir yıl mı oldu ya video çekeli? Yani YouTube açalı. Şimdi bunu niye burada söylüyorum bilmiyorum da sanırım bir yedi ay falan vardır. Yani bir yıl az kaldı. Belki de bir yıl olduğumuzda özel parti videosu yaparım ama yani belli de değil yani. Bir şey yaparım belki. Bir şey yaparım. Bir sürü de elmasım oluyor. beş beş elmas. Hem elli mi ne elmas söylüyordu burada. Hadi bakalım. Açıl! Tamamdır. Ben şöyle alıyorum yavaş yavaş. Hadi açılın. Daha onuncu kademede miyiz? Ah yirmi beş kadar bayağı yol var. Açıl açıl. Eldiveni de varmış. Hop. Bu oyuna en son gelen pes neydi ya? Premium pes. Sanırım sihirbazlık sezonuydu. Onu da aldım ben. O zamanlar surat falan gelmişti. Surat eskiden hiçbir şeyde surat gelmiyor diye hatırlıyorum ben. Artık sezon peslerine de e, surat falan getirmeye başladılar. Yani güzel. Çal. Ah daha on, on, on altıncı kademedeymişiz. Hadi hadi.
Hoppala. Şunu da aldık mı? Sadece kanat kalıyor. Sanırım kanatı takınca şey yapıyor olabilir. O böcek gibi olan şeyi getiriyor olabilir. Arkadaşlar bu arada sizde de bu pes varsa premium pes yorumlara yazın. Hoppala. Burada yoruma, yorum atan herkese kalp atacağım bu videoda. Hoppala. O zaman Aa, aa. Tamamdır. Geçelim şöyle. Surat, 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 surat. Nerede böcek suratı? Saç. Saç yoktu. Saç böyle kalsın. Hoppa, hoppa, hoppa. Neredesin? Buradasın. Hoppa. Nerede bakalım? Ya niye en aşağıya koyuyorsunuz ya? Bu da mı en aşağı? Yok, bu sefer en aşağıda değilmiş. Buradaymış. Kulaklık, kulaklık, kulaklığımız yok tahminen aynen. Ben belki video videoyu bir dondur dondurup bir daha bakarım, bakayım hepsini aldım mı diye. Hoppa, nerede? Nerede eldiven? Eldiven. Ee, eldiven nerede? Eldiven nerede? Eldiven nerede? Ya ben yine gözümden mi kaçırdım acaba? Hah, evet gözümden kaçırmışım. Elim. Ayakkabılar. Neredesiniz? Buradasın. Gözlük, gözlük yok. Tahminen evet. Hmm, maske de yok. Çanta vardı. Bir de oyuncak gibi bir şey verdiler. Niye bu kadar en aşağıya koyuyorlar ya bunu? Ben bunu kaydedeceğim. Kaydetti mi? Hangi zırh yerine? Şu üçlü atlama yerine. Hayır, ben tavşan zırhı yerine koyacaktım. Tamam, boş verin. Özel gücüm. Bakın arkadaşlar, arkanızda gördüğünüz gibi şöyle kelebek. Bunun topçuk ama böyle böcek gibi bir hali var. Bana bak. Ekrana bak. Heh. Aynı bunun gibisin, yemin ederim. Yüzüme bak. Aa, ilk kez baktı. Bak hemen dönüyor yani. Anlamıyorum. Kankam bir bana bak. Abi tam boş ver ya. Şimdi o zaman ben bir geleyim hepsini aldım mı diye.
Arkadaşlar hepsini giymişim. Şimdi bir eşya verdiler. Düşündüğüm gibi eşya mı bakacağız şimdi. Aynen arkadaşlar, hemen şunu yıldızı alalım. Ve müthiş yıldızı aldım. Bir daha gideceğim. Şu yıldızlardan direkt alalım. Şimdi bu neymiş? Böyle uçuyoruz. Ha, bu bizim Cadılar Bayramı'nda gelen süpürgeler gibi ama onun gibi tamamen uçamıyor. Fena değil. Yani güzel. Bu arada arkadaşlar bu kostüm şu arkadakindeki şey olarak bu sezon pesini falan işte. Bir dokuzluk veririm ya. Ben ilk kez burada P K X D Junior paketine on puan verdim ya. Niye o kadar fazla beğendim anlamadım. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazın. Buralara ne gelecek? Bu arada arkadaşlar oyunda şöyle bir güncelleme gelecek diyorlar. K-pop mu ne şarkıcı falan. Sanırım öyle kostümler gelecek. Tahminen ben o kostümde bir tane erkek kostümü varsa onun saçını kullanırım. Benim şu P K X D Junior paketindeki karakteri. Güzel kostüm, güzel eşya. Yani beğendim. Hoppala, şöyle eve doğru gidip videoyu bitirelim. Yapacağım başka bir şey kalmadı. Hepsini aldım. Yani video bu kadardı. Şöyle geçelim. Eşyamızla beraber. Havada uçup bitireceğim ya. Arkadaşlar like <laughs> ya nasıl şey yaptığımı unuttum yani. Arkadaşlar abone olup like atıp yorumlara yorum yap. Arkadaşlar işte ben yorumu katmayacağım bu sefer ya. Arkadaşlar abone ve like atarsanız çok teşekkür ediyorum. Bu video bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.